Merhaba, hoş geldin. Öncelikle bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ederim. Biz aynı zamanda Türkiye'nin bir numarası olmakla birlikte bu işi en iyi yapanların arasındayız. Dünya çapında. Öncelikle size nasıl hitap edeyim? İsminizi alabilir miyim lütfen? Memnun oldum. İlk başta şunu belirteyim ki gerçekte ben çok eğlenceli bir adamımdır. Ama işimin verdiği ciddiyet dolayısıyla bunu pek mimiklerime yansıtamıyorum. Yani bunu da size böyle geçirdiysem kusuruma bakmayın. Tarzım bu. Evet, normalde normalde eğlenceli bir adamımdır ama mimiklerime bunu yansıtamıyorum. Devamlı işimizin verdiği bir ciddiyet şeyiyle böyle kaldık. Yani normalde şu an gülmem lazımdı ama yani geçti artık, yapacak bir şey yok. Siz nasılsınız? Onu bir baştan açıklayayım dedim ya. Size karşı bir tavır değil yani. Evet. Evet, benim tarzım bu yani. Her şeyden önce ne içersiniz? Soğuk, sıcak, çay, kahve, ne ikram edelim? Yok, tamam. Benim kahve içmem sizin için bir mahsuru var mı? Sağ ol, sağ ol. Ben bir kahvemden bir yudum alayım. Evet. Şimdi koruma talebiniz var. Bunun için ilk başta biz sizin bir bilgilerinizi bir sistemimize bir yazalım. Ondan sonra adım adım ilerleriz. Nasıl? Uygun mudur sizin için? Tamamdır. Ben hemen bir sistemimi açayım.
Tamamdır. Evet, adınızı biliyorum zaten. Soy isminizi alabilir miyim? Ee, doğum tarihiniz gün, ay ve yıl olarak lütfen. Evet. Ee, telefon numaranız? Ee, yağmur sesi biraz fazla geliyor. Ee, camı kapatabilir miyim? Evet. E, biraz dışarıda yağmur vardı. Dedim rahatsız etmesin bizi. Rüzgar da başladı hafiften. Evet, işimize dönelim. En son soy isminizi, telefon numaranızı, doğum tarihinizi almıştım. Evet. E, açık adresiniz lütfen. Evet. Hayır efendim. Kesinlikle bu da benim bir tarzımdır. Eldivensiz. Evet. Devamlı eldivenle. Nedenine gelince e, işimden dolayı elimin üst kısmı yandı. Evet efendim. Yine bir koruma programındayız. Detaylarına girmeyelim. Yani girmesek daha iyi olur çünkü isimler biraz e, farklı isimler ve onların kimse tarafından duyulmasını istemiyorlar. Yani işte bir sıcak bir ortam oldu diyeyim. Evet. Ondan dolayı da elimde bir yanma oldu. Üçüncü dereceden. Ve devamlı eldiven takıyorum artık. Evet. Doğrudur efendim. Doğrudur. Neyse biz işimize dönelim şu an. Adresinizi aldım. Ee, e-mail adresinizi de alayım. Tamamdır. Kahvemden tekrar bir yudum. Mahsuru yok değil mi? Teşekkür ederim. Evet. Şimdi e, koruma istediğiniz gün sayısı. Evet. Tamamdır. Hangi şehirde, yani yaşadığımız şehirde mi koruma istiyorsunuz yoksa başka bir şehre mi gideceksiniz? Ee, bir de katılacağınız davet, ne daveti, kimler olacak ağırlıklı ve kimle gideceksiniz? Evet, başka şehirde. E, neresiydi?
Evet. Kimle gideceksiniz efendim? Siz yalnız gideceksiniz. Efendim bizzat ben kendim size eşlik edeceğim. Evet efendim, siz bize bir dostumuzun, sevdiğimiz bir abimizin selamıyla geldin. Biz de bizzat kendim ilgileneceğim diye söz verdim. Evet efendim, bizzat ben kendim geleceğim. Ve size bütün yolculuğunuz boyunca eşlik edeceğim. Cuma gününden başlayıp pazartesi gününe kadar sizi sağ salim buraya geri getirene kadar efendim. Evet efendim, merak etmeyin, merak etmeyin. Ben gerekli bilgilerin hepsini yazacağım zaten şimdi. Ona göre de plan ve programlarımızı açıklayacağım. Ve sağ salim siz de eğlenceli bir şekilde güzel bir vakit geçirip geri geleceğiz buraya efendim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Evet efendim. Doğrudur, doğrudur. Tamam. Efendim sağ olun, teşekkür ederim. Evet, bunu Tayland'da yaptırmıştım bu dövmeleri. Doğrudur. Yani işte gençlik hevesi diyelim. Evet efendim. Tekrar e, davete dönersek e, şehir dışında dedik en son. E, bu otelde mi oluyor yoksa özel bir davet mi? Davetiye bilgilerini alabilir miyim lütfen? Evet, otelde. E, adres alabilir miyim lütfen? Otelin adresini. Ha, bildiğimiz bir otel zaten. Pardon, bir su içebilir miyim ben? Şurada. E, bu şey, nasıl diyeyim? Soda diyelim ya. Evet. Ben böyle, evet, böyle seviyorum efendim. Siz içer miydiniz efendim su? Okey. Şunu şöyle bırakayım efendim. Bir bardak suyumuzdan da içelim.
Kusura bakmayın böyle rahat davranıyorum ama sizi kendime yakın gördüm, samimi gördüm yani. Sizdeki o samimiyet de bana geçti. E, bir mukabele efendim, bir mukabele. Teşekkür ederim, teşekkür ederim efendim. Şimdi partiye dönelim tekrar. Bu bir organizasyon dedik. Otelin bilgilerine girdik. Siz tek başınıza gidecektiniz. Orada buluşacağınız kişiler akraba, eş, dost. Tamam. Evet. Onu da yazdık efendim. Evet, şimdi biraz kişisel sorular soracağım. Özel sorular. Bunları lütfen e, samimiyetle cevaplayın ki koruma programımıza bir sekteye uğramasın. Teşekkür ederim. Alkol kullanacak mısınız o gece? Uyuşturucu kullanıyor musunuz veya o gece kullanacak mısınız? Çok güzel. Hayır efendim, ben kullanmıyorum. Sigara da içmiyorum efendim. Hele hele çalışırken zaten kullansam bile alkol içmem çalışırken. Ben e, meyve suyumu içerim efendim orada. Merak etmeyin. Evet efendim, siz, siz bunları sıkıntı etmeyin efendim. Efendim sağ olun. Teşekkür ederim. Tekrar partiye dönelim. Evet. Bu bilgileri de girdik. Tamamdır efendim. Efendim, bu cumadan evinizden gelip ben sizi alacağım. Havaalanına beraber gideceğiz. Uçaktan, aynı uçaktan ben e, rezervasyonumu yaptırırım. Uçak bilgilerinizi de alayım ben bu arada. E, tamam olur, bana e, siz e, mesaj atarsınız uçak bilgilerinizi. Ben o uçak bilgilerine göre zaten e, aynı uçaktan rezervasyon yaptırırım. E, yan koltuğunuza değil de bir arka koltuğa ben rezervasyonumu yaptırırım. Ha, siz business class mı uçuyorsunuz? Ben business class'ın bir arkasında olurum o zaman. Perdenin diğer tarafı. Evet efendim. Size de fazla yük olmayalım. Biliyorum biliyorum efendim de. Olsun. Ben perdenin diğer tarafından rezervasyon yaptırırım. Zaten aramızda bir perde var.
Yani kişisel, bu benim şahsi görüşüm de bu aradaki perde içinde ekstradan birkaç bin lira fazla vermek, arada bir perde var yani. Başka bir şey yok. Yani benim bu kişisel şahsi görüşüm yani. First class tamam, bir ayrıcalığı var. First class'ta size ait hemen hemen neredeyse bir oda veriyorlar. Ama business class'ta bir perde var. Başka bir şey ben görmedim. Bir de uçağa siz bizden önce biniyorsunuz, o kadar. Var mı başka bir ayrıcalık? Ha, bir de portakal suyu, pardon. Evet, evet, şampanya parlandı, portakal suyunu es geçmişim. Ama onun için gerçekten değebilir iki milyar fazla. Neyse efendim, biz işimize dönelim. Normalde bu konuşmama gülme mimikleriyle devam etmem lazım ama işte olmuyor. Böyle kaldık efendim. Oldu. Tamam efendim, tamam. Evet. Şimdi uçaktan ee, otele beraber tekrar gideceğiz. Daimi olarak ben sizin yanınızda olacağım. Size yalnızca şunu vermek zorundayım. Bu gördüğünüz aletle bunu çantanızın içine koyacaksınız. Şurada düğmesi var efendim. Böyle basılı tuttuğunuzda yeşil ışık yanar. Yeşil ışık yandığında aktif olmuş demektir. Evet, bu aktif olduktan sonra tekrar bastığınızda bana uyarı gelir. Ve ben o uyarıyla birlikte sizin tehlikede olduğunuzu bilirim. Ve zaten bunda G P R S olduğu için nokta atışı da nerede olduğunuzu bilirim. Yani otelin içerisinde belki lavaboya gittiniz, belki tuvalete gittiniz, belki birisiyle özel bir görüşme yaptınız. Bunlara istinaden efendim bu. Bunu şöyle bırakıyorum. Evet, size takdim edeceğim bunu. Bunu çantanızda kesinlikle ve kesinlikle bunu çantadan çıkartmanız yasak. Evet efendim, tabii ki ben yirmi, yani devamlı yanınızdayım ama özel durumlar olabiliyor bazen. Evet, bu özel durumlarda bu, bununla işimizi çözeceğiz. Anlayış için teşekkürler. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet. Otelde ben yan odadan, hemen sizin yan odanızdan da rezervasyon yap-, yaptırırım. Ee, yok efendim. Aynı odada kalamayız. Prensipler gereği. Olmaz efendim. Olmaz efendim. Ben yan odadan e, rezervasyonumu yaptırırım. Zaten bu buton sizde olduğu için bir sıkıntı yok. Yani ben bir tek gözüm açık uyurum zaten bütün gece. Merak etmeyin. Yok efendim, hiçbir sıkıntı olmaz. Müsterih olun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, parti boyunca devamlı zaten ben size yakın duracağım. Ona göre de ben kıyafetlerimi alırım, smokinimi giyerim. Siz merak etmeyin o konuda. Yanınıza yakışır bir şekilde dururum zaten. Hiç kimse de anlayamaz benim sizin korumanız olduğumu fazla. Merak etmeyin. Hem bir e, arkadaş gibi yanınızda dururum. Kimseye de çaktırmam ben durumu. Merak etmeyin. Merak etmeyin efendim. O iş bende. Siz rahat olun. Evet. Evet efendim. Yani az çok abimiz de size bizi tavsiye ederken anlatmıştır İşimizde ne kadar profesyonel olduğumuzu. Yani. Evet. Kusuruma bakmıyorsunuz değil mi? Kahveyle su içiyorum. Ben bu son bilgileri de gireyim efendim. Evet. Sizin eee, bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı efendim? Yani her türlü şeyi sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Üç gün boyunca biz birlikteyiz. Hem size bir arkadaşlık yapacağım, hem de kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şeyden, hiçbir şekilde korkmayın bu üç gün boyunca. Evet efendim. Var mı sizin sormak istediğiniz bir şey? Yok. Benim birkaç tane daha sorum olacak. Ondan sonra tamamlayacağız. Ee, sözleşmeyi imzalarız efendim. Ondan sonra da gün tarih geldiğinde ben yerimde ve zamanında yanınızda olurum. Tehdit alıyor musunuz? Yok. Peki e, çekinceniz, korkunuz nedir? Ha, eski partnerinizle ilgili. Anladım, anladım. Peki herhangi bir mahkeme, karakolluk bir durumunuz oldu mu? Yok. Tamamdır efendim. Ben her şeyi kaydettim. Evet, evet merak etmeyin. Şimdi printer'dan ben hepsini e, çıkarttırayım efendim. Sözleşmeyi imzalayalım. Tamam efendim, tamam. Tamamdır efendim. Ne demek, ne demek, ne demek. Bir mukabele. Teşekkür ederim.
Evet. Print etsin efendim. Bu arada maşallah yani siz de yani iyi görünüyorsunuz. Yani evet evet. Bayağı bir bakımlı birisiniz. Spor yapıyor muydun? Evet. Belli belli zaten. Yani fit duruyorsunuz. Bayağı bir fit duruyorsunuz. Yani bu zamanda öyle. Kendinize bakmanız lazım. Evet. Evet, her şey hazır galiba. Printer'dan alayım. Şurada. Evet. Şöyle. Evet. Gerekli olan her şey burada zaten. Ben imzamı atıyorum. Sonra da size takdim ediyorum. İncelersiniz. Bu aramızdaki bir iş hukuku sözleşmesi efendim. Evet. İkimizin de haklarını korumamız lazım. Tabii tabii efendim, her şey resmi olması lazım. Sonuçta bana güveniyorsunuz. Evet, şöyle size takdim edeyim efendim. Şöyle bırakayım. Kalem de bu, şöyle bırakayım efendim kalemi de. Siz de inceleyin efendim. İmzalayın. Ve üç gün boyunca korumamız altındasınız. Hiç merak etmeyin. Hiçbir şeyden çekinmeyin. O davet ve parti boyunca efendim. İnceleyin siz efendim. Tamam mı? Var mı kafanıza takılan herhangi bir şey? Yok. Efendim çok memnun oldum. Ayağınıza sağlık ve görüşmek üzere. Evet efendim, ben tam zamanında ve vaktinde evinizde olacağım. Teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.